Salon bitkilerimizin şeyi nedir, istekleri nedir? Genel olarak bunları konuşuyoruz tabii. Şimdi evde de mevsimi geldi. Difenbahyalarımızın, yukkalarımızın, drasenalarımızın, değil mi? Salon sarmaşığı, patoslarımızın hepsinin saksı değiştirme zamanları geldi. Paşa kılıçlarının, şefleraların. Ne yapacağız? Bir ölçü kompost, bir ölçü torf, yarım ölçüde perlit, pomza veya tüf koyacağız. Salon bitkilerimizi de böylesine gevşek, geçirgen, süzek bir harcın içerisine dikeceğiz. Ha, istiyorsak ve eğer dayanıklı bitkilerse ve kaliteli bir bahçe toprağımız varsa yukkamızın, şefleramızın içerisine bir ölçü katabiliriz. Evet, bahçe toprağı ama güzel bir toprak böyle. Bir de ot mot da bir çıkarıp başımıza dert olmayacak şekilde olacak salon bitkisi. Balkon bitkilerimize gelince, balkon bitkilerimizde de ne kullanabiliriz? Burada toprağı mutlaka ben istiyorum balkon bitkilerini dikerken. 3 ölçü tınlı bahçe toprağı, güzel bir topraktan bahsediyoruz. 2 ölçü kompost, 1 ölçü perlit, tüf veya pomza. Arkadaşlar niye Mine Hanım hep kompost, niye kompost, niye hayvan gübresi demiyorsunuz? İkisi birbirinden çok farklı. Hayvan gübresi demiyoruz. Artık hayvan gübresini de zaten kullanmıyoruz. Yanık olanını bile kullanmıyoruz. Hele ki evlerinizde böyle salon bitkilerinize, saksılarınıza, balkonlarınıza hayvan gübresini zaten sokmuyorsunuz. Niye? Ne yabancı ot tohumundan ari, ne hastalıktan ne zararlıdan. Üstelik de yeteri kadar yanıp yanmadığını bilmiyorsunuz. Yeteri kadar yanmış bile olsa bu sefer de içerisinde farklı bir malzeme. İçerisindeki azot zaten çok hızlı yıkanır. İçindeki azot o beklerken, yanarken gitmiş. Üzerinde kaç sene orada durmuş da yıllanmış, içinde hiç azot kalmamış. Yağmuru yemiş, yıkanmış. Gübre yığınlarından bilirsiniz böyle simsiyah bir su akar böyle sızar altından şerbeti. Besin orada efendim gidiyor, gidiyor. <laughs> Geri kalan posası elinizde beslemiyor.
Bizim üstüne oturmamız gerekiyor.
Peki sardunyalar? Sardunyalarda ne kullanacağız? Çünkü bizim üyelerimiz içerisinde ciddi miktarda sardunya meraklısı da var. Ben böyle tek parti paso anlatıp geçiyorum ama gelelim sardunyalara. Sardunya, hoş geldiniz efendim. Buyurun buyurun. Sardunyalarımızda ne kullanıyoruz?
Şöyle de yerimiz var. Şöyle de alabiliriz. Bir ölçü tınlı toprak kullanıyoruz sardunyalı. Çok hoşsunuz Fatma Hanım. Ne kadar naziksiniz. Sağ olun. Bir ölçü tınlı toprak kullanıyoruz. Bir ölçü torf, bir ölçü de kompost. Torf, toprak, kompost sardunyalarımızda. Arkadaşlar özür dilerim. Sardunya da yüksek pH sevmiyor. Onu da unutmayın. Özellikle şimdi hani bu pek gözümüzü alan hibrit sardunyalar var ya, güzel güzel bodur. Pek şeker sardunyalar var biliyorsunuz, böyle rengarenk göz alıcı. Değil mi? Ama o sardunyalarımız da yüksek pH'dan hoşlanmıyorlar. Ara ara lütfen onların da topraklarının çok eskiyip verdiğimiz şeylerle de değiştirmeyip böyle içerisine kattığımız malzemelerle de yüksek pH olacağını ve zayıflayacağını, bozulabileceğini unutmayın. Sardunyanın da harcını hazırlarken dikkat edin. Gerekirse yetiştiricilik esnasında hani bu tiyo olarak verdiğimiz sonra gübre zannedilen limon tuzu veya limon suyu olayını onlarda da kullanın. Sirke de kullanabilirsiniz. Asetik asit de pH'yı düşürür. Ayrıca dezenfektandır biliyorsunuz. Mantari hastalıklarda ev bitkilerinde sulandırılmış, örneğin külleme gibi bir hastalıkta ev bitkilerinde sulandırılmış sirkeyi yapraklarından püskürtebilirsiniz bitkiyi. Çünkü ilaç görevi de görür. Hatta sirke, tabii asetik asit var içerisinde. Mantari hastalıklarda kullanılır. Hatta ve hatta mantari hastalıklarda evde kullanacağımız şeylerden bir tanesi de nedir? Kabartma tozu diye kullandığımız karbonat. Karbonat da eritip böyle yapraklara
Arap sabunuyla yaptım ben. Arap sabunu, karbonat, yağ ve o sinekleri kurtardım.
kurtardınız.
Sinekleri, sinek, sinekleri karbonat, Arap
Küçük minik sinekleri. Evet.
Karbonatın her şeye faydası var.
sabunu.
Benim mideyi de temizliyor.
Tamam. Çok güzel. Fevkalade. Bunları bu tür ev formüllerinde hepsini kullanmak mümkün.
Ben sirkenin şeyleri atıyorum bunu.
O ev formüllerini, ev yapımı ilaçlar başlığını üyelerimiz lütfen takip etsinler. Evlerimize kimyasalları mümkün olduğu kadar pek sokmayalım. Mücadelesi varsa mümkünse ev yapımı terkiplerle mücadele edelim. Mecbur kalırsak hiç kullanmayalım demiyoruz ama mümkün olduğu kadar az kullanalım evlerimizde kimyasalları.
Doğru söylüyorsun. Sirke demiştim ya sana.
Sulama, çiçeklerde sulamayı merak ediyorum. Mesela sözü getirdin mi?
Harçlara doğal malzeme neler katabiliriz?
Harçlara baştan şey katabiliriz demiştik. Kimyasallar katabiliriz, sentetik malzemeler katabiliriz diye de konuşmuştuk harçlarımızda. Bir de tabii malzemeler neler katarız. Şimdi tabii malzemelerin hepsini birden katmak istiyoruz. Elimizde de var diyelim. Bir kova saksı harcı hazırlıyoruz. İçerisine bakın ben neler katıyorum. Harcı demin söylediğim, az önce size söylediğim formüllere göre ihtiyacım olan bir harcı hazırladım. Diyelim ki yetiştiricilik için kullanacağım 3'te 1 oranında torf, kompost ve toprakla bir harç hazırladım. Bu harcıma şimdi bakın neler katacağım. 2 bardak leonardit katıyorum içerisine. Bunun yanında 1 bardak kuru veya kompostlanmış yonca tozu katıyorum. Bildiğimiz hayvan yetiştiriciliğinde kullanılan yonca. O yoncayı toz haline getirip katıyorum içerisine. Yonca toz halindeki yonca bitkilerde aktivatör görevi görüyor yonca. O yüzden evet bir bardak koyuyorum.
İki bardak da ondan mı? Bir bardak.
Yoncayı bir bardak. Leonardit bir kayaç mineral. Ben size göstereceğim, yanımda var. Bir bardak zeolit veya klinoptilolit katıyorum. Bakın harcımın içerisinde bunlar yine. Bir kahve fincanı kemik unu katıyorum. Bir kahve fincanı da soya unu katıyorum içerisine. Bunları kattıktan sonra iyice harmanlıyorum. Bakın
Soya unu iyi geliyor. Azot.
ve bitkilerimizde kullanıyoruz. Soya ununu marketlerde bulabilirsiniz. Satılıyor paketlerde. Bunların hiçbirini katmayabilirsiniz. Bunları katma zorunluluğunuz yok. Ben size evde yapılmış, çok zengin, besleyici, tamamen organik malzemelerle, daha doğrusu doğal malzemeler kullanarak hazırlayacağınız bir harç tarif ediyorum. Besleyici, güzel bir harç. Bunun içerisine hele siz, bunun içerisine deniz yosunu koymayı da mutlaka unutmuyorsunuz. Bir çay fincanı da deniz yosununu toz olarak katıyorsunuz içerisine. Toz deniz yosunu bulamazsanız eğer, deniz yosunları sıvı preparatlar halinde de olabiliyor. Şişelerde alginik asitler. Hiç olmazsa can suyunu onunla veriyorsunuz. Deniz yosunlu suyla hiç olmazsa can suyu vermenizi tavsiye ediyorum. Ama toz bulabilirseniz, toz alırsanız deniz yosununu harcın içerisine karıştırırsınız. Örneğin Maxi Crop gibi onlar toz halde satılırlar. Onları da katabilirsiniz.
Nereden bulacağız bu malzemeleri?
Bunları zirai malzeme satan yerlerde bulabilirsiniz. İlaççılarda, gübrecilerde var ama şeylerde bulamazsınız. Tarım marketlerinde bulamazsınız. Yani tarım marketleri dediğim şeyde yani hipermarketlerin bahçe bölümlerinde bulamazsınız.
Ama zirai ilaç, zirai malzeme, gübre falan satan yerlerde bulursunuz.
Zirai ilaç.
Ha şunu da söyleyeyim. Şunu da bulamazsınız. Kemik ununu falan bulamazsınız. Kan unu, kemik unu, onları da bulamazsınız. Çünkü yoğun bir şekilde satılmıyor. Ancak şeylerde bulur.
Biz kemikleri dövsek de yapsak olur mu?
Benim kemiklerimi görecek.
Aslında olur tabii. Kurutulmuş, dövülmüş kemik kullanabilirsiniz tabii ki. Neden kullanmayın?
Yosundan öyle bir şey yapılamaz mı? Bolca yosun olan yerler var mesela. Orada
Deniz yosunu olacak bir. İkincisi topladı o iri deniz yosunları olacak. Çok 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 iyi yıkayacaksınız. Örneğin İrlanda'da, İngiltere'de çiftçiler okyanus tabii kıyısında olduğu için onlarda büyük makro algler dediğimiz büyük yosunlar yetişiyor. Onların kıyıya vuranlarını parçalanıp kıyıya vuranlarını topluyorlar. Yine de orada deniz suyu, okyanus suları bizdeki kadar, Akdeniz havzasındaki kadar tuzlu olmamakla birlikte çok güzel yıkanıyor, kurutuluyor ve tarlalara karıştırılıyor. Dolayısıyla sizler de deniz yosununu kullanabilirsiniz. Ama çok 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 iyi yıkayıp tuzunu atmanız lazım. Hani bu sefer bakıyorsunuz su da çünkü şey bir kaynak, kıymetli bir kaynak. Onun tuzunu yıkayayım derken dünyanın suyunu ziyan ediyorsunuz. O yüzden bir şey yapmak lazım. Yani arada dengeyi kurmak lazım. Ha, akarsuların, derelerin falan temiz olduğunuz yerlerdeki derelerin kıyılarındaki yosunları alıp tabii o dereye hiçbir kimyasalın boşalmadığını, atık suların deşarj olmadığını düşünerek onları da kurutup kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde, son derece faydalı bir şekilde kullanırsınız. Hiçbir sakınca yok. Ama yonca tozunu, kuru yonca tozunu harçlarınıza yavaş yavaş karıştırmaya başlayın. Bulabilirsiniz. Peki harçlara katılabilecek kimyasallar neler? Onlara da bakalım şimdi. Bizim üyelerimiz hepsi çok doğa sever, çok ağaç sever olmalarına karşı çok yoğun miktarda kimyasal kullanmayı da seviyorlar değil mi Halil Bey?
Hem nasıl?
<laughs> Çok ciddi şekilde.
Hem nasıl? Hem nasıl? Hem nasıl?
Çok seviyorlar değil mi Müdür Bey?
Hem nasıl?
Bayılıyorlar, bayılıyorlar, bayılıyorlar. Bir kimyasal olsa da şöyle kullansak diye.
<laughs>
Hatta Gül teyzeyle de konuşmuştuk. En ağır ilaçları bile kullanıyorlar değil mi Gül teyze?
Ferrum demir yerine ferrum takviyesine de gerek şeyde Mera'da ferrum çocuklara verilen vitamin var, demir şurubu onları biz tavsiye ediyoruz.
Demir şurupları. İyi yapıyorsunuz. Ama o kimyasaldan benim kastım o değil, ilaçlar falan, onları bahsediyorum ben. Elbette o tür pratik çözümleri mutlaka kullanın. Pratik çözümlerin her birinin kullanılmasına canı gönülden varım. Yani neden şimdi gübreler bu iş için idealdir? 15-15, 15 gibi, 15 gibi kompoze gübreler bunlar için idealdir.
20.
Aşağı yukarı 1 metreküp harç hazırladık diyelim. Bu 1 metrekübe iç mekan bitkilerinde 150 gram kadar bu kompoze gübremizden katarız. Dış mekan bitkilerimizin ihtiyacı daha fazla olacaktır. Dış mekan bitkilerimize de yarım kilo bunu katarız. İyice harmanlarız, kullanırız. Asit seven bitkilerimize monoamonyum fosfat MAP gübresi kullanırız. Yine aynı şekilde asit seven bitkilerimize azotlu gübreleme yapacağımız zaman şeker gübre veririz. Kimyasalları iyice kullanmak istiyorsak bunları da unutmayalım. Bunun saksı harçları hazırlamamız bu kadardı. Bunun dışında özel fidan dikimi ile ilgili bahçede bir diyelim ki meyve fidanı dikeceğiz. Onun nasıl bir harç olacağını da size hemen söyleyeyim. Fidan çukuruna neler koyacağımızı. Fidan çukurunu açtıktan sonra çıkan toprağı kenara aldık. Çıkan toprağı 3'te 1 oranında kompostla karıştırdık içerisine. Veya toprağımızın organik madde ihtiyacına göre yarı yarıya da olabilir. Ondan sonra içerisine fidanın büyüklüğüne göre leonardit de bir miktar koyuyoruz. Eğer ki toprağımız çok su tutmayan bir şeyse kimyasallardan faydalanabiliriz. Su tut gibi ya da kristajel gibi bu tür malzemelerin de fayda sağladığını biliyoruz arkadaşlar. Bu tür malzemeleri veya Ecosorb gibi markalar da var. <clears throat> Bunlardan da kullanıp katabiliriz içerisine. Ama toprağımız <coughs> çok su tutacak şey dediğiz, su tutacak bir şeyse bunları koymamıza gerek yok. Klinoptilolit koyabiliriz. Mecbur değiliz ama mutlaka her fidan çukurunun toprağını içerisine organik gübreyle karıştırıyoruz ve bir miktarda leonardit koymanızı tavsiye ediyorum. Ondan sonra güzelce bu karıştırdığımız malzemeleri ve varsa programımızda toprak analizi yaptırdıysak gerekli olan taban gübresini de bu aşamada veriyoruz. Onu da karıştırdık harcımıza, fidan çukurumuzu açtık. İçerisine tabanına, fidanımızın tabanına hazırladığımız karışımı koyduk. Fidanımızın üzerine koyduk. Etrafına da harcımızla dolduruyoruz. Kapatıp sıkıştırıyoruz. Arkasından mutlaka her toplantımızda söylediğim gibi fidanlarımızı asla derin dikmiyoruz. Bırakın yukarıda olsun, biraz üstten bile baksın ama hiçbir zaman derin olmasın. Fidan kök boğazı hiçbir zaman toprağın altında kalmasın.
Yüksek olsun, sorun yok, alçak olmasın. Arkasından hatta şimdi şunu da söyleyeyim size. Yeni tekniklerde özellikle yurt dışında son geliştirilen tarım tekniklerinde tamamen sırta dikim yapıyoruz. Hatta bu baharda bir ay sonra ben bir şeftali plantasyonu tesis edeceğim ve tamamen sırta dikim yapacağız. Şeftali bahçesini. Onun için makine bile yaptırdık. Sırta dikim için sırt hazırlama makineleri bile yaptırdık. Ekipmanı traktörün ucuna takılacak. Şeftali fidanlarımızın hepsini sırta dikeceğiz. Hepsini. Hepsi yukarıda olacak. Son tarım tekniklerinde sırta diktikçe kalitenin de arttığını göreceksiniz. O yüzden aman derin dikelim, kök boğazını da dolduralım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir zaman unutmayınız. Bakın profesyonel bahçeleri bile sırta dikim yöntemiyle tesis ediyoruz. Şu anda yurt dışında zeytinlikler de bu şekilde sırta dikim yoluyla tesis ediliyor. Hatta Alara'nın modern kirazlıklarına giderseniz onların da <clears throat> sırta dikim yönüyle sırtta tesis edildiğini göreceksiniz. Yani biz kendi bitkilerimizi de buradan yola çıkarak hiçbir bitkimizi, ne salon bitkimizi, ne balkon bitkimizi, ne de bahçede dikeceğimiz herhangi bir süs bitkisi veya meyve veya sebze hiçbir fidanı derine dikmeyeceğimizi de bu şekilde unutmayalım. Hiçbir fidan derine dikilmeyecek. Hatta ve hatta biz şunu da yapıyoruz. Dikim çiftçi arkadaşlarımız içinizde bilirler. Bizim dikim tahtalarımız vardır. Şöyle bir dikdörtgen dikim tahtası. Ucuna V yarık açarız biz onu. Fidanın kök boğazını oturturuz toprağın üstüne, fidenin üstüne. Çukura dolu, hani derine kaçtı, ay derine kaçtı, çıkarmak zor olur sonra onu falan. Dikim yaparken oturturuz, o kök boğazı tahtası böyle durur. Tam kök toprağın hizasındayken o zaman kapatırız. Böylece çiftçi arkadaşımız da yanılıp derine kaçırttırmaz fidanını. Aklınızda olsun bu.
Bizim eski yumruk çaldığımız gibi
Aşkın gözyaşı.
Domates
Aşkın gözyaşı.
Bir yerde pembe görmüştüm ben.
Ben şu pembe domates.